Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Azerbaycan Türkiye'ye bağlandı. Zengezur koridoru alındı. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Azerbaycan Devlet Gümrük Akademisi Daire Başkanı, Kafkasya Uluslararası İlişkiler Araştırma Merkezi Başkanı, Zengezur Koridoru Pekin, Londra hattı Türkiye'ye doğrudan bağlanıyor başlıklı bir yazı kaleme aldı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra Can Azerbaycanlı kardeşlerimiz çok büyük bir zafere imza atmıştı. Bunun sonrasında Zengezur Koridoru'nun Güney Kafkasya, Orta Asya hattının önemli parçalarından biri olduğuna dikkat çeken uzmanlar, gelecekte Zengezur Koridoru yeniden faaliyete başlamasıyla beraber Türkiye'nin ticari ilişkilerine teşvik edeceğini söylediler. Azerbaycan topraklarının Ermenistan işgalinden kurtarılmasıyla beraber kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı sonrasında Ermenistan, Rusya, Azerbaycan üçlü bir anlaşmaya imza atmıştı. Bu anlaşmadan sonra Azerbaycan ekonomik olarak doğrudan Türkiye'ye bağlanacak. Kısa bir tabirle anlatmak gerekirse bütün Kafkasya'nın ticaret yolları Türkiye ve Azerbaycan'ın elinde olacak. Şimdi bu durumu kabullenmeyenler, yani Rusya, Ermenistan, İran'sa Türkiye ve Azerbaycan'ın üzerine gelmeye devam ediyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, hangi oyunlara girerlerse girsinler, Türkiye ve Azerbaycan olarak girdiğimiz bu kutlu yolda İnşallah hiçbir zaman geri adım atmayacağız. Allah Türkiye yar olsun. Yüce Mevla kardeşliğimizi daim etsin.